Selam. Bugün ne yapıyoruz? Cemre Mercan kitabı ile influencer bir YouTuber annenin gününe bakacağız. Hadi başlayalım. Başlamaya. Aslında başka karakterlerim de vardı. Şöyle üç karakterim daha vardı ama ben onu seçtim içinden ve bebek olarak bu kızım vardı ama ben başka iki kız seçtim. Ve bunu almadım. Belki bunu sonradan ekleyebilirim. Hadi başlayalım. <clears throat> Bu da kedi bu arada. Kedi <laughs> ne olduğunu söyleyeyim. üç, iki, bir, kayıt. Selam. Bugün bir günlük vlog yapıyoruz. Günaydın o yüzden hepinize. Sonra kızlarımı şöyle ilk sabah öpücük verdim birer tane. Daha sonra kedimi azıcık sevdim. Mar mar diye seslerini verdim. Sevdiğim. Daha sonra bir öpücük kondurdum. Bir tane değil yüz tane kondurmuş olabilirim. Neyse. Sonra hemen <laughs> mut- mutfağa gitmedim pardon. Banyoya gittim. Elimi yüzümü yıkamak için Dalina sabunu aldım. Çocukları ondan almıştım. Ben de bunu kullanıyorum. Yani yeterli olduğunu düşünüyorum. Hemen yüzümü fışır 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 yıkadım. Sonra hemen saçımı taramaya koyuldum. Saçımı tarıyorum. Güzelce taradım. Aferin bana. Neyse daha sonra giyinme odasına gittim. Giyinme odasından şöyle pembe e, kırmızı çiçekli bir elbise seçtim. Kendime uygun, ne kadar uyumluyum. <laughs> Hemen banyoya gittim. Tekrardan. Hemen ütülerimi, ütülümü yaptım. Ütülerimi değil pardon. Tekrar pardon. Size böyle video çekerken heyecanlanıp kelime hataları yapıyorum ve video seslendirmelerde böyle karışıyor atlar, Allah'ım yarabbim. Neyse. Neyse neyse neyse. Ol <laughs> olsun neyse. Gene olsun diyecektim. Devam ki. Ee, hemen ütüledim güzelce. Arkasını da ütülüyorum. Boy quick. İçlerini de ütüledim. Size göstermedim içlerini. Sonra ütümü şöyle geri koydum. Hemen giyinme odama gitmeden drone ya da gidiyorum. Vazgeçtim. Gittim. Hemen daha sonra hemen giyindim. Kendi çantam ve çocukların çantasını aldım. Çantama para koyuyorum bir miktar. Çok fazla değil. Çok fazla değil dediğim bayağı koydum yani. <laughs> Neyse daha sonra makyaja geçmeden hemen mutfağa gidiyorum. Hemen kendime bir tane aperatif olarak hazır daha önceden Dolapta ve buzlukta bulunduruyorum ben böyle kekleri. Buzluktan kekimi aldım. Böyle fırına koydum. Daha sonra hemen makyaja geçiyorum. Makyajım çok uzun değil. Bir tane Nivea'nın e, değişik çiçekli bir kremini kullanıyorum. Daha sonra bir de elli fifilik bir güneş kremi kullanıyorum. Güneş kremini ben her zaman kullanıyorum. Güneş kremi benim için bir fix, fixtir. Daha sonra makyaj malzeme olarak, makyaj malzemesi olarak ruj, kıpkırmızı, ben kırmızı tonlarını çok severim. Böyle e, hem far hem allık paleti olarak kullandığım bronzer ve highlighter olarak kullandığım bir paletim var. Her işleve, her işlevde kullanılıyor. Hemen bunlarla da şöyle güzelce makyajımı yapıyorum. Daha sonra kıpkırmızı bir ruj sürüyorum. Ve hemen eşyalarımı kaldırıyorum. Şöyle allık fırçası, far fırçası, her şey <laughs> fırçası. Daha sonra rujumu koyuyorum. Evet, hazırım. Hemen şöyle çekmeceleri kurcalıyorum. Olmaz kurcalamadan. Sanki şurada kocaman ayna yokmuş gibi şöyle minik aynadan da kendime bir bakıyorum. Evet, bir dakika. Kapatıyorum. Güzel oldum. Sonra içeri gidiyorum. Çocukların kitaplarını çantalarına koyuyorum. Bizim çok güzel bir rafımız var. Siz de böyle bir raf yaparsanız çok güzel olur. Hem hikaye kitapları hem de okul kitapları burada oluyor. Daha sonra şöyle koltuğun yastıklarını falan düzeltiyorum. Sabah sabah deliyim galiba biraz. Neyse. Çantalarımı koltuğa koyup çocukları uyandırıyorum. Kızlar hadi. Kızlar, kızlar. Hadi uyanın. Tiplere bakın ya. Allah'ım tiplere gel. Sabah şekerleri. <laughs> Hiç sabah şekeri olmuyorlar ama olsun. Sabah bir asabilik herkeste olduğu gibi sabah kalkmayı sevmiyorlar. Onlar okulda e, sabah kahvaltılarını edecekleri için onlara kahvaltılık bir şey koymuyorum. Onları kaldırır kaldırmaz direkt çantalarını hazırlıyorum. Daha sonra kekim hazır olmuş. Kekimi aldım. Hazır olmuş. Daha sonra keki çantama koyuyorum, yanıma alıyorum.
Sonra kızlar anne anne uykum var, anne uykum var diyorlar. Ben de tamam siz kediyle oynayın diyorum. Uyuyun demiyorum asla yalnız. Uyumasınlar, sabah ok- köründe de olsa okula gitmek zorundalar. Sonra hemen mutfağa koşuyorum ben. Çünkü bir şeyler alacağım yanıma. Birkaç bir şey de alacağım. Şöyle bir su. Gerçekten su. Ama içine ben böyle çilek milek atıyorum. Daha hoş gözüküyor ama çok fazla tat geçirmiyor. Azıcık tadı değişiyor. Daha lezzetli oldu. Suyu bile tatlandırıyorum. Çok eğlenceli oluyor su içmek. Ben normalde çok su içmeyi seven bir insan değilim. Sonra Sprite falan var. Böyle Haribo var. Bunlara bakınıyorum. Acaba alsam mı? Sonra vazgeçiyorum. Sonra diyorum aa Haribo'yu aslında kızlar okulda arkadaşları dağıtabilir. Haribo paketi bu şekilde. Çok tatlı değil mi? Bir tane gözüküyor ama içinde aslında yüzlerce var. Bu paket. Bunu tabii ki de yurt dışından getirdi, getirtirdim. Hemen koyuyorum. Kızlar okula gittiğinizde bunları arkadaşlarınıza dağıtın diyorum. Sonra kendi çantamı onların çantasını karıştırıyorum. Ve böyle şeyler dağıtmayı sevdikleri için okulda onlara da güzel oluyor aktivite. Sonra kendime şu suyu aldığım için bunu da koyuyorum. Çantada yer kalmadı vallahi, çantalarım çok büyük değil. Hemen çantamı takıyorum. Kızların <laughs> çantalarını da takıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Çocukları alıp evden çıkıyorum. Ben de işe gidiyorum. Onlar okula gidiyor. Daha sonra görüşürüz. Dın dın. Daha sonra çocukları okuldan alıp kendimi de işten atıp eve gidiyorum. Allah'ım sonunda ya Rabbi şükür diyorum. Hemen eve geliyorum. Çok mutluyum. Haribolarını dağıtmışlar ama gene kalmış. Ve ben bunu attırmıyorum çünkü çok tatlı değil mi? Bu kap atılır mı ya? Atılmaz. O yüzden ben de attırmıyorum. Haklı olarak. Şöyle. Hı. Öncelikle buraya gidiyorum. Burası mutfak. <laughs> Buraya gidiyorum. Çok güzel bir açıklamaydı sizin için. Heh. Hemen eşyaları diziyorum. Şöyle koyuyorum. Para falan. Şu içinde kalıyor, çıkarmıyorum tabii ki de. Sabahın köründe bir de para arayıp paramı koyacağız. Asla. Hem influencer'ım, hem çalışıyorum, hem sabahın körlerinde kalkıyorum. Hem geceler, gece kaçlarda yatıyorum. Influencer'lığı seviyorum, çalışmayı seviyorum.
Her meslek çok güzel ve üç mesleğim var. Influencer, anne ve çalışan kadın rolündeyim. Üç rolüm var. Hemen üzerimi çıkarıyorum. Çünkü yani neden çıkarmayayım? Hemen makineye atıyorum. Çünkü ben her e, giydikten sonra makineye atıyorum, kurutuyorum. E, bazen ütülüyorum, bazen ütülemiyorum. O anki kafama bağlı. Hemen böyle bunu attım, yıkayıp dolaba koyacağım. Daha sonra çıkardığımda rahatça giyinebileyim diye. Yani herkesin yaptığı bir şeydir bu. Daha sonra hemen çocukların yanına gidiyorum. Tiplere bakın ya, çok tatlı değiller mi? Hemen onları e, alıp banyoya gidiyorum. Yüz temizliğimizi yapacağız. Yüz temizliği olarak tabii ki de ben de çocuklar da sadece sabun kullanıyorum. Böyle. Onlara da kendime de sabun sürüyorum. Sonra yüzlerimizi foşur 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 diye yıkıyoruz. Tabii ki de her bakımlı kadının ve her bakımlı çocuğun yapması gereken işlemleri uyguluyorum. Tabii ki de kızlara hem sabah hem akşam taramıyorum ama kendimi tarıyorum. Ama tek sabah tarıyorum. Zaten sabah anlamıyorlar bile. Neyse sonra ben tabii ki de gece bakımı olarak şöyle Nivea'nın sabah sürdüğüm kreminden güzelce sürüyorum. Çok güzelim ya <laughs> diyorum. Tabii güneş kremi falan sürmüyorum. Sadece krem sürüyorum. Çok tatlı değil miyiz arkadaşlar? Ya, bakar mısınız tiplerimize? Sonra hemen kızları içeri götürüyorum. Zaten bu işlemler çok sürmüyor. on on beş dakika sürüyor. Hemen onları içeriye götürüyorum. İçeride böyle koltuğa tutturuyorum. Yani onlara diyorum hadi siz oturun dinlenin. Kediyi de alın yanınıza. Kediyi de onların yanına veriyorum. Onlara şuradan televizyon açıyorum. Açtım. Onlar istediği bir şey açıyor. YouTube'dan bana söylüyorlar. İşte ne bileyim çok güzel hareketler vesaire bla bla. Sonra ben hemen mutfağa gidiyorum. Ah, üf. Gerçekten bakımlar yapmak zor. Kav- kahvaltı değil pardon. <laughs> Akşam yemeği hazırlamaya gidiyorum. Ben akşam yemeğinde Sprite içeceğim. Canım gün boyu Sprite çekti ama gidip almadım. Çünkü evde vardı. Yani niye alayım? Umurumda değil. Evde var çünkü. Evde olan bir şeyi asla almam. Şu tipe bakın.
Benim tipimin güzelliği şaka mı ya? Sonra Sprite'ım çok tatlı. Sprite'ımı falan koyuyorum. Akşam yemeği için çocuklara ne yapsam diye bakınıyorum. Yani öyle çok şey bir şey yapmıyorum. Ben böyle meyvelerle, sebzelerle geçiştiriyorum işi. Böyle kekler vesaire. Biz akşam yemeğini de bu şekilde hallediyoruz. Şöyle bir donatımsı kendim çok güzel bir kek hazırlamıştım. Bunu böyle bakıyorum. Acaba bunu mu yapsam? Çocuklar hep çok beğeneceklerini düşündüğüm bir kek. Hemen buna karar kılıyorum. Hemen donatı fırına atıyorum.
Ben size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum şu an.
Hemen güzelce koydum. Sonra hemen Sprite'ımı koyuyorum, zaten onu asla almadım. Kek pişene kadar çocukların yanına gidip güzelce film izliyoruz birlikte. Sonra diyorum çok güzel hareketler açalım. Şu an salladım. Ee, çok güzel hareketler iki açtırdım. Çocukların ne istediğini hatırlamadım için kendi istediğimi hatırladım. Ve birlikte çok güzel hareketler iki izledik. Çok güzeldi. Sonra bir yarım saat geçti. Hemen kekim hazırdı. Çocuklar da acıkmışlardı. Söylenmeye başladılar. Ben de hemen mutfağa gittim. Zaten hazır olmuştur dedim. Sonra acaba çocuklara bir şey çıkarsam mı dedim. Yok, vazgeçtim. Hemen keki şöyle tabaklayacaktım. Tabaklardan çıkarıp kekimi tabakladım ve masaya koydum. Çocukları çağırdım. Çocuklar hep birazdan gelirler. Hemen pıtı pıtı geliyorlar. Tiplere bakın ya. Kediciğimiz de geliyor bizim genelde. Böyle akşam sofralarını çok seviyoruz. Zaten sofra işi yok. Bizim kedimiz öyle şeyler yemiyor. Sadece yaş mama, kuru mama yiyor. Çocuklar oturuyor. Kedi de tepemizde oturuyor genelde. Sonra böyle kek, donut kekimizi yiyoruz. Yanında Sprite içiyorum ben. Çok saçma bir bölüm ama yani ben seviyorum. Her şeyle Sprite içebilirim.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Hemen yiyoruz.
Yanımda olacak. Çünkü o adamın tek gözü olacak.
Sonra şöyle kekleri vesaire koyuyorum. Hemen diyorum hadi içeri geçin. Yok diyorlar. Neden diyorum falan böyle konuşuyoruz. Dondurma istiyorlarmış hemen. Buzluğumuzda bir sürü dondurma olduğunu hatırlayıp dondurmalara bakıyoruz. Böyle altı çikolatalı, üzeri vanilyalı, çilekli ve böyle süslemeli. Bu arada bu dondurmayı ben yapmıştım. Elimden de her iş gelir. Hemen bir yaladım ve mükemmel olduğu için Çocuklara da verdim. Kedimiz de böyle antik şeyleri sever. Kedime de birkaç tane verdim. O da yaladı böyle. Parmağımla veriyorum.
Aldığımız şeye yakışıyor mu üstündeki kıyafet?
Daran. Hemen kaldırdım onları. İçeri geçtik. Birazcık daha çizgi film izlemek istediler. Tamam dedim. Ama çizgi film sevmiyordum. <laughs> Yani çok izlediğim için. Şirinler izleyelim bari dedim. Okey dediler. Mutluyuz her iki tarafta. Sonra dediler Çok Güzel Hareketler iki izledim. Böyle kalp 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 oldu. Tamam dedim. Hemen izledik. Ve böyle saat on buçuk on buçuktu. Hemen çizgi filmlerini kapadım. Hadi bakalım dedim. Hepsi ayaklandı. Kedi de dahil. Hemen şöyle öncelikle kedimizi yatırdım. Kedimiz yatıyor. Sonra kızlar geçiyorlar, yatıyorlar bir o yana bir bu yana. Sonra ben de her güne farklı bir kitap seçiyorum. Normalde bu kitabı okuyordum. Bunu da çok seviyorlar. Her gün farklı kitap okurdum ama artık bu kitabı bitirmeden diğer kitaba geçmek istemedikleri için hemen bunu aldım tekrardan.
Birkaç işim var, onları halledeyim.
Hemen geçtim. Otur, yattım ben de yani oturmadım. Sonra güzelce arka sayfalarda hangi sayfada olduğumuza bakıyorum. Böyle az kalmış baya. Hemen açtım. Okumaya başladım. Okudum, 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 okudum. Sonra çocuklar baktım uyumuşlar. Bir on beş dakika falan okudum yani. Sonra kalktım. Bunları şöyle birazcık şey yaptım. Düzelttim. Sonra ben gece acıktım, nedenini bilmediğim bir şekilde. Daha doğrusu aperatif istedi canım. Hemen gittim bir e, meyve, bir havuç bir şey istedim.
Mezarlığı varmış.
Şöyle meyveler vardı. Havuç aldım. Limonlu havuçlu böyle bir akşam ziyafeti çekecektim. Bu sefer tabaklamadım vallahi. Hemen öyle limonu sıktım, doğradım da, tabii doğramadım da işte rendeledim. Üzerine limonu sıktım. Hemen limonu dolaba koydum. Kıtır kıtır
Şimdi şak diye düşüp bayılır.
yedim.
Haline ben bile acıdım, üzüldüm. Ya deli divane
<laughs> Sonra çamaşırımı aldım. Bayağı olmuştu. Keşke assaydım ama asmadım. Sonra hemen astım. Tabii ki gene saçımı taradım. Ben de bir manyaklık var galiba. Her dakika saç tarıyorum. Nedenini bilmiyorum. Kızların saçını kesecektim. Unuttum. O yüzden kendi saçımı uçlarından almaya karar verdim. Uçlardan birazcık topladım saçımı. Çok güzel oldu. Sonra tekrar taradım. Güzel oldu mu diye, düzeldi mi diye. Baktım çok güzel olmuşum ama gene birkaç eksiğim vardı. Hemen onları tık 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 düzelttim. Tekrar baktım. Çok güzel olmuştu saçım. Arada böyle kırıklarımı toparlıyorum. Sonra ben de içeriye gittim. Şöyle kitapları falan düzelttim. Kediyi öptüm. Kızları öptüm. Hemen ben de yattım. Uyudum. Günlük vlogumuz bitti. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bay bay.
Kedi.